Trabzonspor U on dokuz takımı tarihi bir başarıyla birlikte UEFA Gençlik Ligi'nde yarı finale çıktı. Hatta yarın da, yani ben bu videoyu, podcast'i yayınladıktan sonraki günde yarı final maçı oynanacak. Bunu canlı yayında takip ediyor olacağız. Sonradan izliyorsanız beklerim. Aynı zamanda bununla ilgili aslında detaylı da video yapmıştım Gençlik Ligi ile ilgili ana kanalda. Ancak burada ne konuşacağız? Bu oyuncuların nasıl ödüllendirilmesi gerektiği konusunda kısa bir görüş paylaşmak istiyorum sizinle. Siz de görüşlerinizi aşağıda yazarsınız ama öncelikle ricam beğeni butonuna basmanız ve abone olmanız. Biliyorsunuz Trabzonspor çeyrek finalde Inter'i mağlup ederek bir sıfırla birlikte yarı finale yükseldi ve kırk bin üç yüz altmış sekiz taraftar katılımıyla birlikte UEFA Gençlik Ligi'nde bir seyirci rekoru kırdı. Bu anlamda gerçekten muazzam bir gündü. Tekrardan tebrik ediyorum bütün Trabzonsporlu gençleri ve bu işte bu başarıda emeği geçen herkesi. Bu başarının temel taşlarını da zaten detaylı olarak birazcık anlatmıştım. Aynı zamanda bu formatla ilgili bilgileri de yine ana kanalda bulabilirsiniz. Bu bir tarihi başarı oldu tabii ki, bir Türk takımı için ilk oldu. Aynı zamanda hem Trabzonspor tarafından hem de bütün Türk futbol tarafından övgüleri aldılar. Ve bunun üzerine de mesela neler olabilir diye konuşulmaya başlandı. Trabzonspor Divan Başkanı mesela dedi ki Trabzonspor'un altyapıya daha fazla yatırım yapması lazım. Evet, zaten güzel bir yatırım yapılmış. üç yıldır bu alttan gelen oyuncular grubuymuş ve Türkiye'nin her yerinde kurulan ağlarla birlikte bu oyuncular bulunmuş ve toplanmış. Özel bir takım yaratılmış. Bunun sürekli olması lazım. Aynı zamanda başkanın Portekiz'de bir kulüp almak istediği biliniyordu ki buraya bu oyuncuları kiralayıp belki de aynı takımda oynayarak gelişim sağlamaları açısından da faydalı olabilir gibi gözüküyor. Ancak sonradan Portekiz'deki işi çok tuzlu bulmuşlar. O yüzden olmayabilir gibi duruyor. Umarım olur. Yani Avrupa'da böyle gelişebilecekleri, kendilerini birlikte oynayabilecekleri bir yerde bir pilot kulüp gibi bir kulübe gönderip bu oyuncuları geliştirmek mantıklı olacaktır. Çünkü ligimizin U on dokuzunda ve ligimizde bu oyuncuları kolay kolay ya da alt liglerde oyuncuları kolay kolay geliştiremiyoruz ne yazık ki. Orada birazcık daha taktiksel planlar içerisinde, Avrupa futbolu içerisinde gelişmeleri daha iyi olabilir. Örneğin Portekiz'den gidecek olursak şu anda Kerem Aktürkoğlu zirveye çıktı. Orkun Kökçü muazzam bir sezon geçiriyor. Aynı şekilde Demir Ege Beşiktaş'tan kiralanmıştı. O da kariyerinin zirvesinde. Yine Merih Demiral'ın da Türkiye'de oynayamadığı için Portekiz'e gidip orada tekrar çıkış yaptığını hatırlamakta fayda var. Genç yaşta gidip orada gelişmişti. O yüzden Portekiz'de aslında o anlamda doğru bir adres olabilir diye düşünüyorum. Peki bu oyuncular için bir başarı ödülleri konuşulmaya başlandı. Benim gördüğüm haber şuydu. Oyuncu başına şampiyonluk halinde beş yüz bin lira prim verilmesi. Ben oyunculara para vermeyi çok doğru bulmuyorum. Şu anda tam profesyonelliğe geçiş aşamasındalar ve şak diye bir anda beş yüz bin lira verirseniz bir genç oyuncuya, oyuncu bir anda onu kullanır. İşte kimisi gidip tabii ki ailesine verecektir. Ailesine bir şey alacaktır. Bunlar daha güzel örnekler. Ancak bir anda yüksek para verince bunu nasıl kullanacağını bilemeyip ondan sonra ben oldum deyip bu işten birazcık daha tamam abi ben futbolu bitirdim, oldum, bundan sonra Trabzonspor'da da oynarım falan deyip çalışmaya birazcık kesilecek oyuncular olabilir diye düşünüyorum. beş yüz bin lira aslında dolara, euroya vurduğunuzda çok büyük bir para değil ama şu an o oyuncular için biraz yüksek bir para olabilir. Yani muhtemelen onların şu anda kazandığı bir yıllık Belki iki yıllık şu ana kadar kazandığı ya da bütün hayatları boyunca amatör maaş olarak kazandıkları para kadar edecektir diye tahmin ediyorum. O yüzden çok büyük bir para olabilir bu. Bunun yerine belki oyunculara bir hediye, ne bileyim akıllı telefon hediye edilebilir. Bunun haricinde bir özel forma yapılıp bunlar satışa çıkarılabilir. Bu tarz şeyler yapılabilir. Belki daha özel hediyeler hazırlanabilir diye düşünüyorum. Ve bununla birlikte tabii ki profesyonel sözleşme almaları sağlanabilir ki bu adımlar atılmış zaten. Bana yorumlardan gelen on üç oyuncunun A takım sözleşmesi, profesyonel sözleşme imzaladığı üzerine, bu tabii çok fazla, on üç oyuncu birden A takıma adapte edemezsiniz. Ancak bu oyuncuların bir şekilde profesyonel olması, gerek alt liglere kiralanması, gerek satılması gibi şeyler de önemli olacaktır. En azından profesyonel sözleşme, ufak bir zamla birlikte bunları yapmak daha iyi. Yani o beş yüz bin lirayı şak diye vermek yerine adım adım bunların maaşlarına yansıtmak bence daha iyi bir seçenek. Daha iyi bir motivasyon olur. Çünkü başarılı oldukça zaten maaşlarının artacağını, daha iyi yere geleceklerini bilirler diye düşünüyorum. Bu yüzden genç oyunculara tek seferde bir şey vermek yerine uzun vadeli yatırımlar yapmak daha faydalı olur diye düşünüyorum. Aksi halde işte bozulacak diyebileceğimiz tarzda oyuncu olmasını isterim. Aynı şekilde bu oyuncuların A takıma geçiş sürecini onlarla birlikte planlamak, onlara açık bir şekilde hem Fatih Tekke ile birlikte hem işte altyapıdan kim sorumluysa oturup birlikte başkan vesaire, bak senin için böyle bir planımız var. Seni işte bu sene İtalya'ya kiralayacağız. Orada bunları yapacaksın. İki sene sonra biz hazır olarak geleceksin falan gibi anlatılabilir. Güzel planlamalar yapılabilir diye düşünüyorum. Ki zaten bu bir yani şampiyonluğa gerek kalmadan yapılması gereken şeyler bunlar. Ve altyapıdan gelecek diğer oyuncuların da önümüzdeki seneler için önünün açılması gerekir ve birkaç oyuncunun da o yüzden altyapıda U on dokuzda yaşı tutanların hala U on dokuzda devam etmesi gerekir diye düşünüyorum. Özetle şu ana kadar yaptıkları büyük bir başarı. Yani finale çıkacaklar mı, şampiyon olacaklar mı bilmiyorum. Bu baskıyı da kurmamak lazım. Umarım hepsi Trabzonspor ve Türk futboluna büyük katkılar sağlar. Siz nasıl bir ödüllendirme yapılmalıydı diye düşünüyorsanız aşağıda yorumlarınızı yazarsınız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.